Önde de arkada da yok komiserim. O plaka değil ya, o buna ait değil.
Çocuk buradan geliyordu, direkt yalpaladı. Biz frene de bastık, duramadı buradan. Direkt şurada yaya geçidinden bir metre sonra yani biz kendimizi sağa doğru da attık, biraz sola doğru da attık. Olmadı yani, çocuğa zaten vurduğumuz yer belli. Çocuk yani kendisi bize vurdu. Zaten araçtan da belli. Çocuğun yani bize vurdu, sol taraftan vurdu çocuk. Bisikletleydi, bisikleti de sürüyordu. Kimse demesin yani çocuk bisikletle yaya geçidinden yaya gidiyordu. Çantası mantası vardı, çocuk zaten önüne de bakmıyordu adam akıllı. Yalpalıyordu çünkü. Sürücünün arkasındaydım abi ben. Şöyle arka makam koltuğuna oturuyordum. Ön koltukta da arkadaşım oturuyordu. Yani zaten kendisi bize vurdu, biz ona vurmadık. Ama Allah yardımcı. Çocuk on üç on dört yaşında abi.
Durumu biraz kritikmiş.
Kritikti abi ya. Çünkü çok kan kaybetti burada.
Burada ben iki senedir burayı kiraladım. Burada daha önceden beşinci ölümlü kaza oldu burada. Bu yaya geçidinde herhangi bir e, çözüm yok şu ana kadar ama bundan sonra çözüm, çözüm üretilmesi gerekiyor. Karayollarına biz belediye müracaat ettik. Belediye diyor ki orası karayollarına ait. Karayollarına aitse buraya yaya geçit, alt geçit veya üst geçit, yani dalçık veya üst geçit yapılması acilen gerekiyor. İhtiyaç. Küçük, biraz önce küçük bir çocuk bisiklete araç vurdu. Belki de bilmiyorum, inşallah bir şey olmaz.
on altı yaşında. on altı yaşında.
Ee, inşallah çocuk yaşar ama şu anda durumunu bilmiyorum.